Gençler selamlar. İlk 12 soru bankası çözümlerine kaldığımız yerden aynı hızla devam ediyoruz. Bölme bölünebilme konusunun medium testindeyiz. Test 2'de arkadaşlar. Small testi bitirdik. Şimdi sırada iki tane medium test var. Medium testler de kendi içlerinde kolaydan zora doğru sıralanmış arkadaşlar. Yani medium testin ilki medium testin ikincisinden bir tık daha kolay. Ama medium testin ikincisi large teste sorular konulmalı mı konulmamalı mı diye de düşünmedik değil açıkçası. Bir de hemen mediumların arkasından da zaten large testleri çözeceğiz sizlerle birlikte. Eğer hazırsanız videoyu beğendiyseniz, kanala da abone olduysanız geçebiliriz dersimize efendim. Şimdi A sayısı bir doğal sayıymış. Direkt soruya başlayalım hiç uğraşmadan. A sayısının doğal sayı olduğunu bize vermiş. Diyor ki bölme işlemlerine göre A pozitif tam sayısının rakamları toplamı kaçtır diye soruluyor. Şimdi ben burada şuradaki A'yı elde edebilirim. Nasıl elde ederim hocam? A sayısı eşittir derim. Şuraya eğer şu şekilde K diyecek olursam 5'in katından 4 fazla olacakmış. A sayısı 5'in katından 4 fazlaymış. Peki geldim şimdi şuraya. Hocam bu A sayısı vardı burada. Evet, o zaman buraya da P diyelim. A çarpı P'ye 2 ekleyince neyi elde ediyormuşum ben? 80'i. 80 sayısı eşittir A çarpı P artı 2 dedim. Şimdi o zaman şu 2'yi bu tarafa sallarsam A ile P'nin çarpımı ne olur? Tabii ki de 78'in ta kendisi olur hocam. Şimdi bak, A çarpı P'yi elde ettik mi? Evet. Yani bu A sayısı aynı zamanda 78'in de bir bölenidir diyebilir miyiz? Sonuçta çarpanıysa aynı zamanda bölenidir de. Şimdi ben diyorum ki 78'in bölenlerini ortaya çıkaralım. Bunlardan 5'in katından 4 fazla olanları bulalım. Ancak bu işin içinden böyle çıkarız. Peki 78 dediğimiz sayı nedir hocam? İşte 78 arkadaşlar. Ben bunu asal çarpanlarına ayırdığım zaman 2'ye böldüm. Kaç gelir? 39 gelir değil mi? 2 çarpı 3 çarpı 13'tür diyebilir miyiz? 39 kere 2. Aynen öyle hocam. Peki o halde ben 78'in bölenlerinin bak 2 olabileceğini görüyorum. 3 olabileceğini de görüyorum. 2 kere 3'ten 6 olabileceğini de görüyorum. Tamam. Devam. Hocam 13 olabilir. Tamam. 2 kere 13'ten 26 olabilir. 3 kere 13'ten 39 olabilir. Değil mi? Ve 78 olabilir. Şimdi totalde bir de 1 tabii. 1 de bölüyor. Şimdi bak kaç tane olduğunu bulmak için de sana zaten yöntemleri göstermiştik önceki konularda. Üstlerini 1 artırıp çarparsan 2 çarpı 2 çarpı 2'den toplam 8 tane pozitif tam böleni vardı. Burada kaç tane sayı oluştu? 8 tane hocam. Ha tamam, güzel. Demek hepsini doğru bulduk biz. Şimdi diyor ki bak, Bu A sayısı, yani bölen sayı, 78'i tam bölen A sayısı 5'in katından 4 fazla diyor. Şimdi 1 buna uygun bir sayı mı? Hayır. 2 değil. 3 değil. 6 değil. 13 değil. 26 değil. 39 5'in katından kaç fazladır? 4 fazladır. 39 olur. 78 5'in katından 3 fazladır. Bu olmaz. Demek ki bizim buradaki A sayımız kesinlikle 39'muş. Bunun rakamları toplamı sorulmuş. Ben bu ikisini toplarsam, yani 3 ile 9'u toplarsam doğru cevap olarak da şurada 12'yi elde etmiş oluruz arkadaşlar. Doğru cevabımız da E seçeneğine verilmiştir diyebiliriz. Geldim 2'ye. Bir x doğal sayısının 164'ü böldüğünde 14 kalanını, 270'i böldüğünde 20 kalanını verdiği biliniyor. Buna göre x'in en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi bak, 164'ü ben gidiyormuşum, bu x'e bölüyormuşum. Tamam. Kaç kalanını veriyormuş arkadaşlar? 14 kalanını. Tamam, bu güzel. Bunda sıkıntı yok. Sonra gidip 270'i aynı x'e bölünce bu sefer kalan 20 oluyormuş hocam. Süper. Şimdi ben buradan, yani şimdiye kadar genel itibariyle şuradaki sayıyı vermemesine, şuradakileri vermesine alışkınız. X'i verip de bölüneni vermemesine alışkınız. Bu sefer ters davranmış. İşte bu durumlarda aslında işimiz daha basit. Niye biliyor musun? Çünkü diyorsun ki 14 kalan var ya, şu sayı 164 değil de 164'ten 14 eksik, yani 150 olmuş olsaydı o halde burası tam bölünecekti diyebiliyorsun. Burası da 270 değil de şu kalan 20 var ya, 20 eksiği olmuş olsaydı, yani 250 gibi, o halde x kesinlikle 250'yi tam bölecekti diyebiliyoruz. Şimdi 150'yi de 250'yi de tam bölen en büyük tam sayı değerini bulmam gerekiyor ki hem 150'yi hem de 250'yi bölebilen en büyük sayı arkadaşlar 50'dir. Çünkü bu 50 kere 3'tür. Bu 50 kere 5'tir ve dikkat ettiysen 5 ile 3 aralarında asal, o halde başka bir ortak çarpan çıkaramam. Kesinlikle en büyük değeri kaçmış? 50'ymiş. O halde benim cevabım da C seçeneği olur sevgili gençler. Geldik 3'e. 3. soruda da diyor ki bize A, B, C pozitif tam sayılar olduğuna göre A'nın C türünden eşiti. Şimdi bak, A'yı elde etmeyi biliyorsun sen. A nasıl elde edilir şuradaki A? 4 ile B'yi çarparsın, üstüne 3 eklersin. Yazalım. 4 ile B'yi çarptım, üstüne de bir gittim güzelce 3 ekledim. Sonra şurada da B sayısını elde edelim seninle birlikte. B sayısı da 5 ile C'yi çarparsın. 5 çarpı C artı üstüne ne eklersin? Kalanı, yani 4'e eklersin. Bak şimdi. Şurada sen B'yi buldun değil mi? Bak B neymiş? 5C artı 4. Şurada da bir B var.
Buradaki B gördüğün yere getirip şuradaki 5C artı 4'ü yerleştirsek ne olur? Bence mis gibi bir hareket olur. Böylelikle A sayısı eşittir. 4 parantezinde B gördüğüm yere 5C artı 4 yazdım. Neden? Çünkü burası zaten B'nin kendisiydi. Artı bir de neyimiz var? 3'ümüz mevcut. İçeri dağıtırsam A sayısı ne olur? 20C artı bak 4 kere 4 16, 3 daha eklersen 19 gelir. Demek ki A sayısının C türünden eşiti 20C artı 19'muş diyebiliriz. Bu da bize zaten A şıkkında verilmiş gençler. Devam ediyorum. Dördüncü sorumla sağ üst taraftayım. 5 ile tam bölünen AB iki basamaklı doğal sayısının bir fazlası 3 ile 7 eksiği 11 ile tam bölünüyormuş. A artı B toplamı bize sorulmuş arkadaşlar. Şimdi şöyle düşün. Biz AB iki basamaklı sayısının 5'e bölündüğünü biliyoruz. Ki iki basamaklı olduğu için 10'dan başlar. 15, 20, 25, 30 diye devam eder. 95'e kadar gidebilir. Taş çatlasın, buraya kadar hareket edebiliriz. Ama şunu da biliyoruz. Bir fazlası 3'e bölünecek. 7 eksiği de 11'e bölünecek. Şimdi 7 eksiği 11'e bölünür diyor ya. İyi dinle bak. Ben o zaman tersten ilerleyeyim. 11'e bölünen hangi sayılar var abi? Bak 11 var, 22 var, 33 var, 44 var, 55, 66, 77, 88 ve 99 var. Başka var mı? Yok. Şimdi 7 eksiği bunlarsa 11'e bölünecek ya. 7 fazlası bu sayının kendisidir. Yani 18 gibi. Yani 29 gibi. Yani 40 gibi. Yani burada 51 gibi. Şuraya geldin 62 gibi. Buraya geldin 73 gibi. Buraya geldin 84 gibi. Buraya geldin 95. Buraya geldin 7 eklersen zaten 3 basamaklı sayı oluyor. 106 oluyor. O halde bunu eledik. Bu olamaz. Çünkü 2 basamaklıydı bizim AB. Ya bak şunlar AB artık. Şurada oluşan sayılar var ya, bunlar AB sayıları. Tamam, güzel. Şimdi burada AB 5'in katıydı ya. Abi sadece ama sadece bir şuradaki 40 olabilir AB sayısı. Bir de şuradaki 95 olabilir. Başka olamaz. Yani benim AB sayım artık belli. İki ihtimalden birisi. Neymiş? Ya 40 ya da 95. Tamam. Şunu da unutma. Bunun bir fazlası 3'e tam bölünecek. Bir fazlası kaç? 41. Bir fazlası kaç? 96. 41 3'e bölünüyor mu? Hayır. 96 3'e bölünüyor mu? Evet. O halde benim AB sayım kaçmış? 95'miş. Rakamların toplamı sorulmuş. 9'da 5'i toplarsan doğru cevabın 14 olması gerektiğini buradan da A'yı işaretleyebilirsin. Pek tabi. Peki. Devam. 5. soru. Güzel sorular çözüyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte. A, B ve C farklı rakamlar olmak üzere A rakamı B rakamının iki katının bir eksiği. Şimdi A rakamı B rakamının 2 katından 1 eksikmiş arkadaşlar. B rakamı da C rakamının, B rakamı da C rakamının 2 katının 1 eksiği. 2 çarpı C eksi 1'miş bu da. Tamam, gayet iyi. BAC 3 basamaklı sayısı 22 ile tam bölündüğüne göre bu sayının 7 ile bölümünden kalan soruluyor. Şimdi B sayısı 2C eksi 1 değil miydi? Şurada da B yazıyor. O zaman şu 2C eksi 1'i al. Şuraya bir yerleştir bakalım. A sayısı eşittir 2 çarpı 2C eksi 1 eksi 1 olur. Yani A sayısı aynı zamanda 4C. Şuradan eksi 2 geldi. Eksi 1 de burada var. Eksi 3 olur. Şimdi bak. C en küçük. C en küçük. 0 olamaz. 0 olursa A negatif geliyor. C 1 olursa en küçük, A da 1 olur. Doğru mu? Doğru. C 2 olursa A 5 olur. C 3 olursa A 9 olur. Başkası olamaz. Şimdi bak. Bize A, B, C rakamları şarttı. Rakamlarını bulacaktık biz. Bu 1 iken bu da 1. Bu 5 iken bu 2. Bu 9 iken bu 3 olabiliyormuş. Tamam mı? B sayısı da C'nin 2 katından 1 eksik değil miydi? Bunun 2 katı 2. 1 eksiği 1. Tamam. 2 katı 4, 1 eksiği 3. 2 katı 6, 1 eksiği 5. Ama aynı zamanda A sayısı da B sayısının 2 katının 1 eksiğiydi. Sağlar mı? Bakalım. Şunun 2 katının 1 eksiği 1, bunun 2 katının 1 eksiği 5, bunun 2 katının 1 eksiği 9 sağlıyor. Süper. Şimdi diyor ki BAC sayısı. BAC yalnız dikkat et, ABC değil. Yani şuradakileri sıralayacaksın artık. BAC sayıları neler oluşur? Şöyle gösterelim. BAC 1, 1, 1 yani 111. Diğeri 3, 5, 2. 3, 5, 2. Bir diğeri 5, 9, 3. Şimdi bu sayı 22'ye bölünüyormuş değil mi BAC sayısı? 22'ye bölünen sayı çift sayıdır ya. Çiftse sadece 352 var. Demek ki bizim sayımız 352'ymiş. O halde bizden istenen 352'nin 7 ile bölümünden kalan 352'yi 7'ye böldüğü 35 tam bölündüğüne göre burada zaten şöyle yaptın 0, 2, 0 kalan neymiş? 2'ymiş diyebilirsin. Yani cevabımız da B seçeneği olmuş olur. Devam. 6. sorumuz. Rakamları sıfırdan farklı, aynı zamanda 3 basamaklı A2B doğal sayısı 5 ile tam bölünüyor. Şimdi bak. Rakamları sıfırdan farklı ve arkasına 5 ile tam bölünüyor diyorsa çok şanslıyız. Niye? B'yi vermiş aslında bize. Burası 0 veya 5 olacaktı ya. Rakamları sıfırdan farklı dediğine göre 0 olamaz. O zaman B 5'tir. Yani bizim sayımız aslında A2 5'miş. Pekala. Diyor ki tam bölünmekte ve bu bölümden elde edilen bölüm 33 ile bölündüğünde bölüm B olmaktadır. Şimdi A2B'yi diyor. Sen diyor 5'e böldün diyor. Şurada bir sayı oluştu B. Tamam, tam bölünüyor demişti zaten. Bu B de diyor, B'yi de gidip diyor 33'e bölersen diyor B oluşmasın. B'yi zaten kullanmıştı. Biz buraya X diyelim. Tamam mı? Buradaki B'yi de sildim, oraya da X dedim arkadaşlar şöyle.
Bu x'i de diyor 33'e bölersen diyor. Tamam. Bölüm B olmaktadır. Burası B oluyormuş. Tamam. A eksi B farkı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi düşünelim. Hocam rakamları sıfırdan farklıydı. A2B sayımız var bizim. Buradaki A2B'nin yani B'nin aynı zamanda 5 olması gerektiğini öğrendik ya. B 5 ise hocam bir zahmet şuradaki B de aynı B'dir. Dolayısıyla burası da 5'tir. 5 kere 33 kaç yapar? 5 kere 33 165 yapar. Yani bizim buradaki x'imiz 165. Ama kalanı var mı yok mu bilmiyoruz. Değil mi? Yani buradaki x 165 olabilir ama kalan 1 ise eğer 166, kalan 2 ise 167 gibisinden devam edebilir, olabilir yani. Peki sonra hocam sonrasında da şöyle bir olayımız var. Buradaki x eğer 165 ise mesela, tamam, 5 kere 165 dersem eğer ben 5 çarpı 165 buradaki A25'i bulabilirim. Ki çarptığın zaman da ne gelir? 800, 825 gelir. 825. Bu şartları sağlıyor mu? Sağlıyor. Demek ki A burada 8. B'yi de zaten kaç bulmuştuk? 5 bulmuştuk. Bunların nesi soruluyor? Farkı soruluyor hocam. 8'den 5 çıkarsa kaç kalır? 3 kalır. Demek ki doğru cevabımız da 3'müş diyeceğiz. Şimdi mesela kalan 1 ise ne olurdu? Yani bizim sayımız 166 ise x'imiz. Hocam x 166 ise şuraya 166'yı yazınca 5 kere 6 30 geliyor. Zaten şurası 0 oluyor, olmuyor. Kalan 2 ise hocam 167 mesela. Tamam mı? Yani x buysa. Çarptın 5 kere 167. Kaç yapacak? 835 yapacak. A 2 5 B. A eksi B sorulmuş. 8'den 5'i çıkar. Yine 3 gelir. Tamam. Yani bir şey fark etmiyor diyebiliriz. Devam. 53. sayfayı çözdük. Şimdi 54. sayfamızda 7. sorumuzdayız arkadaşlar. Ne demiş? Bakalım hadi beraber. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere A sayısı B sayısına tam bölünüyorsa eğer, şöyle bir gösterim. Kare içerisine almış. Bu ifade tam bölünüyorsa A kere B anlamına geliyormuş. A B'ye tam bölünüyorsa, eğer tam bölünmüyorsa direkt olarak A'yı alacaksın demiş. Mesela şimdi geldim buraya. 6 3'e tam bölünüyor mu? Evet. O zaman 6 kere 3'ten 18. 5 2'ye tam bölünüyor mu? Hayır. O zaman direkt 5'in kendisi cevaptır. Burada diyor ki buna göre bu eşitliği sağlayan A sayılarının toplamı. Şimdi bak. İhtimaller var. İhtimaller. Varsayalım ki A 2'ye bölünsün 3'e bölünmesin. A 2'ye bölünüyorsa burası 2A'dır. 2 ile A'nın çarpımıdır. Şuradaki A 3'e bölünmüyorsa direkt A'dır. Ve buranın toplamı bize 30'u veriyormuş. 3A eşittir 30 ise A burada 10'un ta kendisidir. Ki kontrol etmeyi unutma. 10 sayısı gerçekten 2'ye bölünüyor ama 3'e bölünmüyor. Süper. Demek ki 10 sağlayanlardan bir tanesi. Zaten A sayılarının toplamı sorulmuştu. Devam. Şimdi hocam bu sefer şunu yapalım. 2'ye bölünmesin ama 3'e bölünsün. 2'ye bölünmüyorsa burası A diye dışarı çıkar. 3'e bölünüyorsa burası 3A'dır.
Toplamı 4A yapar ve bu da 30'a eşitmiş. 4A 30 ise A 7,5'tur. Tamam. Şimdi bize burada ne demiş? A ve B pozitif tam sayı. Sen gittin A'yı 7,5 buldun. Böyle bir şey mümkün mü? Hayır. Demek ki buradan herhangi bir A sayısı elde edemeyeceğiz. Hocam ikisi de ne 2'ye ne 3'e ya da şöyle diyelim. İkisi de 2'ye 3'e bölünsün. Bölünecekse 2A burası çıkar. 3A da burası çıkar. Topladım 5A. 5A 30 ise A kaçtır? 6'dır. 6 gerçekten 2'ye bölünür mü? Evet. 3'e bölünür mü? Evet. Demek ki sağlayanlardan bir tanesi de 6'ymış dedik. Hocam ikisi de bölünmesin. Bir de o ihtimal kaldı. İkisi de bölünmüyorsa burası A diye çıkar. Yan tarafta A diye çıkar. Eşittir 30 dersin. A buradan 15 gelir. 15 gerçekten 2'ye bölünmüyor ama 3'e bölünüyor. Yani başlangıç şartımıza uymuyor. O halde bu da sağlamaz dedik. Sağlayanlar sadece 10 ve 6'ymış. Bunların toplamı sorulmuş. Doğru cevap da 16'nın ta kendisi olur sevgili gençler. Evet, böylelikle 7. sorumuzu da çözdük. 7. sorumuzun cevabına D dedik ve sırada 8. sorumuz var arkadaşlar. 8. sorumuza doğru geçelim. X ve Y pozitif tam sayılar olarak verilmiş bize. 88'e gitmiş, X'e bölmüş, bölümü 5 bulmuş, kalan da Y'ymiş. Bu işleme göre 3 tane öncül var. Hangileri doğrudur diye soruluyor. Şimdi düşünelim. Şimdi ben bu 88 sayısını nasıl elde ederim? 88 eşittir. Hocam 5 ile x'i çarparız. Üstüne y ekleriz. Süper. Şimdi teklik çiftlikle alakalı bir soru olduğunu görüyorum öncüllere baktığım zaman. 88 bir kere çift bir sayıdır. Tamam. Eğer diyor x çiftse y tektir. Şimdi x çiftse eğer şurası 5 kere çift çift yapar. Çifte ancak çift eklersen sonuç çift gelir. O yüzden x çiftse y'nin de çift olmasını bekleriz. Bu öncül yalan söylüyor arkadaşlar. Patladı. Devam edelim. İkinciye bak. X tekse y de tektir. Şimdi x tekse burası tek olur. Teke ancak tek eklersen sonuç çift gelir. Dolayısıyla x tekse y'nin de tek olması gerekiyor. Doğru. X artı y toplamı en az 84'tür denilmiş. En az. Şimdi x artı y toplamı en az demiş. Bak dikkat et buraya. Şimdi hocam şöyle bir muhabbet var. Ben en azını sormuş ya. Daha küçüğünü buluruz ya. Niye bulamayalım ki? Mesela git sen x'i 16 seç. 5 kere 16 80. Y'yi de 8 seç abi. Tamam. 16 ile 8 topla 24. Daha azını da bulursun. Yani x'i 17 seç. 17. Y'ye de 3 kalır. Topladın 20 geldi. Neden en azı 84 olsun? Belki en fazla deseydi okey diyebilirdim. Ama en az diyemez. Dolayısıyla 3 gitti. Doğru cevap neymiş? B seçeneğinde verilmiştir deriz.
Geldik 9'a sağ üst tarafta. Soruyu şöyle sığdıralım. Heh. Diyor ki A, B, C sıfırdan ve birbirinden farklı birer rakammış. Olabilir. Devam. A, B, C, B, C, A, C, A, B. Bunlar 3 basamaklı doğal sayıları sırasıyla 3, 5 ve 11 ile tam bölünebiliyor. Şimdi 3, 5, 11 ile bölünüyor. Sırasıyla demiş bak bir de sırasıyla. Yani o zaman 3'e bölünebilen bu, 5'e bölünebilen bu, 11'e bölünebilen bu. Hocam şu 5'e bölünebilen çok önemli bizim için. Niye? Son basamağı 0 veya 5'tir. Hatta daha da önem kazandı. Niye? Çünkü A 0 olamaz. Az önce yüzler basamağı A olan 3 basamaklı bir sayımız vardı. O halde A kesinlikle 5'tir. Yani bu sayımız aslına bakarsan BC 5'miş. Bu sayımız 500 BC'ymiş. Ve bu sayımız da C50B'ymiş arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Yani A'nın 5 olması gerektiğini bulmamak bizim için değerliydi. Bunu da bulduk. A çarpı B çarpı C soruluyor. Şimdi sıfırdan ve birbirinden farklı olduklarını da zaten biliyoruz. Sıfırdan farklı dediğine göre zaten A'nın sıfır olma ihtimali yoktu. Bu şekilde de 5 bulabilirdim burayı. Birbirinden farklı olduğu da bizim için değerli. Şimdi 3, 5, 11'e bölünme olayı geldi. Tamam, sırada bu var. Hocam bir kere şu sayı 11'e bölünüyorsa tam, ben burada şunu yapmayı tercih ederim. Şuna artı, buna artı, buna eksi dedin ya. B artı C'den 5 çıkınca 11'in katı oluyormuş. Bir şeyden 5 çıkınca 11'in katı oluyorsa demek ki bir şeyden 5 çıkınca o 0 olacak. 0 her sayının katı biliyorsun. Demek ki ben burada B artı C dediğim sayının kesinlikle 5 olması gerektiğini biliyorum artık. B artı C eşittir 5. Bu kesin. E hocam şimdi B artı C 5 dedin ya sen. B artı C 5 ise şurası 5 5 daha 10 yapar. E 3'e bölünmüyor 10. O zaman 5 değilmiş abi. Ne olabilir başka? Hocam B artı C 11 olursa, pardon özür dilerim, 16 olursa 16'dan da 5 çıkınca 11'in katı. He, tamam. O zaman B artı C 16. Gerçekten 16'ya 5 ekleyince 21 yapıyor, 3'ün katı geliyor. Süper. Şimdi B artı C 16 ve bu rakamlar B ile C birbirinden farklı olduğunu biliyoruz ya. 8 8 diyemezsin. Mecburen 9'a 7 diyeceksin. Başka bir ihtimalin yok. Demek ki B veya C'den biri 9 biri 7. A'nın da ben zaten 5 olduğunu buldum. A çarpı B çarpı C soruluyor. 5 çarpı artık 9 çarpı 7 isteniyor bizden. Ya da 5 çarpı 7 çarpı 9 fark eder mi? Etmez. O halde bulalım. 7 kere 9 63'tür. 63'te 5'i çarparsan da ne bulursun? 315'in ta kendisini bulursun. O da sana B seçeneğinin ta kendisini veriyor zaten. Evet, 9'u da çözdük. Sıra 10. sorumuzda sevgili arkadaşlar. 10. soru son sorumuz. Bence çok tadında bir testti. Medium'un ikinci testi, yani üçüncü test, bu kitaptaki üçüncü test, medium test. O bir tık daha zorlaştırılmış versiyonu. Onu da keyifle çözeceğini, keyifle çözümlerini dinleyeceğini biliyorum. A, B ve C pozitif tam sayılar olmak üzere. 3 tane öncül vermiş. Daima doğru olan soruluyor. Hadi bakalım. <laughs> Bizi böyle kekleyemezsin. C Diyor ki C hem A hem de B'yi tam bölüyorsa A artı B'yi de böler. Şimdi şöyle düşün. Şöyle düşün. C sayısı B'yi bölüyorsa bir kere C'nin bir katı A'yı bölüyorsa A'dır. C'nin başka bir katı da B'dir. Şimdi A artı B nedir? CK artı CM midir? C parantezine alınabilir mi? Evet. Bak bu neymiş? A artı B. Şimdi hocam A artı B'yi gerçekten C bunun bir çarpanı. Çarpanı ise tam böler. O halde benim birinci öncülüm kesinlikle doğru. Geldim 2'ye. C A kare sayısını tam bölüyorsa A'yı da tam böler demiş. Şimdi düşün. A sayısının 3 olduğunu düşün. A kare sayısı da 9'dur. C'yi de 9 seç. Tamam. Daima tarzı sorularda ne yapıyoruz? Aksine örnek vermeye çalışıyoruz daha çok. Şimdi A kare sayısı yani 9'u 9 tam bölüyor mu? Evet. Yani C A kareyi tam bölüyor mu? Evet. Peki 9 3'ü bölüyor mu? A'yı bölüyor mu? Hayır. O zaman ikinci patladı. A, aksine örnek verdik sonuçta. Bir tane bile sağlamıyorsa o öncül yanlıştır abi bana göre. Devam. C A kere B'yi tam bölüyorsa A'yı da böler. Şimdi bir daha aksine örnek verelim. Şimdi C sayısı, tamam. C sayısı 45 olsun. C sayısı 45 olsun. A sayısı 5 olsun. B sayısı da 9 olsun. Şimdi 45. 5 kere 9'u tam bölüyor mu? Evet. Peki 45 5'i tam bölüyor mu? Hayır. 45 9'u tam bölüyor mu? Hayır. Bak 5 45'i bölüyor mu veya 9 45'i bölüyor mu diye sormuyorum. 45'in bunları böldüğünden bahsediyor. A'yı böldüğünden bahsediyor. Bölünmüyor. O zaman üçüncü de patladı. Aksine örnek verebildik. O halde cevabımız neymiş? Yalnız 1, yani A seçeneğiymiş sevgili gençler. Evet arkadaşlar, artık medium testi de bitirdik. İkinci testi bitirdik. Şimdi medium'un diğer testine geçeceğiz ama diğer videoda. O videoda, o derste görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve tabii ki bol bol matematik çalışmayı da bir zahmet unutmayın.